Güvenlik reformunu yapmıyorlar. Konuşmanın başında sözünü ettiğiniz. Ayrıcalıklarını kaybetmemek için. Sözünü ettiğiniz güvenlik reformunu yapmamalarının tek nedeni orduda general sayısının azalacak olması mı?
Başka şeyler de var. Şimdi bakın, bürokratik kurum diyorum. Oradaki bürokratik kurum tabirinin altını çizmek lazım. Şimdi bürokrasinin kendi kuralları vardır. Evrensel olarak bütün bürokratik kurumların kendi kuralları vardır. Bürokratik kurumlar ayrıcalık peşindedir. Bürokratik kurumlar her zaman özerklik peşindedir. Devletin kendilerini yöneten birimlerine, hiyerarşik olarak kendi üstünde bulunan makamlara karşı özerklik eğilimi taşır. Bütün bürokratik kurumlar değişime direnir. Bunlar bürokrasinin evrensel prensipleri. Bu prensipleri ironik bir şekilde formüle eden Parkinson. Parkinson Kanunu diye de bir kitap yazmış. Bürokrasinin evrensel prensiplerini ironik bir şekilde formüle eden bir kitaptır o. Bu kitap Amerikan Deniz Kuvvetleri üzerine yapılan bir araştırmaya dayanır. Yani ordu üzerine yapılan bir araştırmaya dayanır. En bürokratik kurumlar, yani sorumluluktan kaçma, aşırı kırtasiyecilik, ondan sonra personel sayısını arttırma. Mesela Parkinson Kanunu şöyle formüle eder Parkinson Kanunu'nu. Bir bürokratik birimin yaptığı iş ister artsın, ister azalsın, ister aynı kalsın, personel sayısı geometrik diziyle artar. İronik bir kanundur ama bir gerçeği ifade eder. Sorumluluktan kaçma, kırtasiyecilik, kendi ayrıcalık peşinde koşma, sosyal imkan, yani lojmandı, sosyal tesisti, bu tür şeyler peşinde koşma ve özerklik eğilimi bakımından ve değişime direnme açısından Türkiye'nin bu konuda diğer bürokratik kurumlarla mukayese ettiğiniz zaman en geri bürokratik kurumu ordusu.
Neden?
Çünkü bu değişime direnci, bu ayrıcalıkları muhafaza etmeyi, bu bürokratik özelliklerini sürdürmeyi elindeki silahla
Sadece bu mu acaba, yoksa egemen kurucu güç olmanın da bunda etkisi var mı?
egemen kurucu güç olma iddiası, bu egemen kurucu güç değil Türk Silahlı Kuvvetleri.
İddia değil, bu bir gerçek. Nasıl değil? Türkiye Cumhuriyeti belki de yeryüzünde yani kurucusu bütünüyle asker kadrolardan oluşan, İttihat ve Terakki demiyorum hatta yani. Neredeyse bütünüyle efsane değil.
Bu bir efsane. Bu bir efsane. Bu gerçek değil. Gerçekle yakından uzaktan alakası yok. Bu devletin kurucu iradesi Büyük Millet Meclisi'dir. Oradaki sizin üniformalı dediğiniz adamların hepsi, bakın Kurtuluş Savaşı veriyorsunuz. Ülkeniz işgal edilmiş.
Kanısıyla mermi taşıyan Şerife Bacı'dan tutun, köyünde askerine çorap ören kadına kadar herkes asker.
Motive eden kim? Harekete geçiren kim?
Büyük Millet Meclisi.
Harekete geçiren netice itibariyle bir asker kadro değil mi?
Büyük Millet Meclisi, bakın orduyu toplayan, orduyu donatan, orduyu Erzurum'dan alıp Ankara'ya, oradan cepheye götüren, ordunun ihtiyaçlarını karşılayan, orduyu sevk ve idare eden Büyük Millet Meclisi. Bu devleti kuran da Büyük Millet Meclisi. Bunu askerlerin kurduğu, ordunun kurduğu tam anlamıyla bir şehir efsanesi. Biz buna 27 Mayıs'tan sonra üretilmiş bir efsane olarak inandık.
Yapmayın Mümtazer Bey.
Yapmayın dediğiniz şeyi gösterin kendiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Büyük Millet Meclisi kurdu. Bakın.
Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı itibariyle, netice itibariyle Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğiniz yapı, Kurtuluş Savaşı'nı başlatan kadronun ortaya çıkardığı bir yapı değil mi?
Kurtuluş Savaşı'nı yürüten kadro Büyük Millet Meclisi'nin sevk ve idaresinde ortaya çıktı. Bakın Atatürk'ün kendisi, yani şimdi oturup sizinle Kurtuluş Savaşı'nı tartışalım. İstanbul'da bir hükümet var. Siz Ankara'da bir hükümet kuruyorsunuz. İki tane hükümet var. İki tane devlet var. Erzurum'da tedbir olarak Cihan Harbi'nde çok fazla hasar görmesin, kayba uğramasın diye toplanan bir zabit kadrosu var. Biraz silah var sağda solda. Atatürk ne yapıyor? Önce orduyu toplamaktan önce meclisi topluyor. Sivas Kongresi ile, Erzurum Kongresi ile, sonra Ankara'da. Ve bu meclis kimlerden oluşuyor? Büyük ölçüde İstanbul'daki Meclisi Mebusan'dan kaçan mebuslarla oluşuyor.
Bunların içerisine aktif olarak katılan din adamlarını da sayabilirsiniz.
Hepsini sayabilirsiniz.
Tabii ki de sayabilirsiniz. Netice itibariyle oradaki sivil bütün unsurları sayabilirsiniz.
Oradaki asker, bakın irade kimde? Soracağınız soru bu olmalı. İrade kimin iradesi? Kimin iradesi gerçekleşiyor? Kimin iradesi tecelli ediyor? Savaş meydanında diplomasi yürütülürken, Ankara Anlaşması yapılırken, Rusya ile Fransa ile daha sonra anlaşma yapılırken kimin iradesi yürüyor? Askerin mi? Hayır, meclisin. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuran Büyük Millet Meclisi'dir. Biz dünyada parlamentosu eliyle Kurtuluş Savaşı veren nadir bir milletiz. Ve bu bizim üstünlüğümüzdür, meziyetimizdir. Oturup bunu sonradan üretilmiş efsanelerle bu devletin kurucu iradesi askerlere aittir. Bu tam anlamıyla bir saçmalıktır aslında. Darbeleri meşrulaştırmak için, askerin siyaset üzerindeki vesayetine gerekçe bulmak için kullanıyoruz. Bu da haksızlık bize. Bizim tarihimize de haksızlık. Çoluğu, çocuğu, kadını, erkeği, genci, yaşlısı hepsi bir millet olmuş, Kurtuluş Savaşı vermiş. Ve bunu Büyük Millet Meclisi'nin iradesine rapt ederek vermiş. Siz oturup ondan sonra bugün geriye dönüp, 27 Mayıs'tan sonra geriye dönüp Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuran askerlerdir, Türk Silahlı Kuvvetleri'dir diye bir efsane üretiyorsunuz. Yok böyle bir şey. Tarihte yok böyle bir şey.
Yani yok böyle bir şey derken sizin söylediğiniz şey, bunu uzatmayalım hakikaten çünkü asıl konudan uzaklaşmış olacağız. Ben sizin söylediğinizi anladım. Siz diyorsunuz ki netice itibariyle orada bir ortak bir irade vardı. O ortak iradeyle mecliste temeyyüz eden, müşahhaslaşan iradeyle yürütüldü bu diyorsunuz. Şurada ayrışıyoruz sizinle. Netice itibariyle onu ortaya çıkartan kadro bütünüyle asker olan bir kadro. Sivil unsurlardan oluşmuyor. Herhalde bu doğru, buna doğru değil diyemezsiniz yani.
Ben de size diyorum ki Kurtuluş Savaşı yürüten bir ülkede milletin tamamı asker. Sivil kadro diye bir şey yok.
Böyle bakarsanız tabii ki yani.
Sivil kadro diye bir şey yok.
Tam böyle bakarsanız tabii ki.
Ama oturup ondan sonra da millet kurdu o zaman. Yani elbette Kurtuluş Savaşı yürütüyorsunuz. Herkes asker. Onu söylüyorum ben. Ama bütün bu askeri derleyip toparlayan, bir hedefe yönlendiren ve bu savaşı yürüten kim? Atatürk'e başkumandanlık yetkisini veren, onu ordunun başına getiren kim? Büyük Millet Meclisi. Demek ki Kurtuluş sadece devleti kuran değil, aynı zamanda Kurtuluş Savaşı'nı yürüten iradede parlamento.
Yazıya dönersek o çarpıcı öneriyle sonlanıyor. Yani halkın hukukunu, devletin bekasını koruyabilmek için bu kurumsal yapıya son vermemiz ve yeni bir ordu kurmamız lazım. Nizam-ı Cedid ordusuna ihtiyacı var diyorsunuz. Yeni ordu meselesine geleceğim ama şimdi bu cümlenin mefhumu muhalifi, kurduğunuz bu cümlenin mefhumu muhalifi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kurumsal yapısı içinde, mevcut kurumsal yapısı içinde devletin bekasını koruyamayacağı gibi bir hükmü içeriyor.
Şimdi
Şimdi bunun doğru değil mi buraya kadar herhalde? Yani yanlış yorumlamıyorum. Çünkü cümle şu: halkın hukukunu, devletin bekasını koruyabilmek için bu kurumsal yapının değişmesi gerekiyor.
evet.
Yani bu kurumsal yapıyla bunlar korunamaz diyorsunuz.
Şimdi ben size sorayım, bu cümlenin neresinde sakınca var?
Sakınca demiyorum. Sakınca dedim mi? Sakınca değil. Sadece bir ağır bir hüküm bu diyorum.
Ben de şunu söylüyorum. Bakın, yani biz kurt yılgını haline gelmişiz. 50 yıldır askeri vesayet düzeniyle yönetiliyoruz. Ne demek?
Soracağım askeri vesayeti. Şunu bir tamamlamama izin verin soruyu.
Evet, buyurun.
Lütfen. Soru şu. Eğer böyle ise bunun kağıttan kaplan demekten farkı ne?
Şimdi bakın, kağıttan kaplan ibaresini ayrıca konuşalım. Ben şunu söyleyeyim size. Biz Türk Silahlı Kuvvetleri diye dokunulmaz, yanına yaklaşılmaz, hiçbir şekilde eleştirilmez, adeta tanrı vergisi bir şeyden bahseder olduk.
Ben öyle bir şeyden bahsetmiyorum.
28 Şubat döneminde bütün dağlara, taşlara orduya sadakat şerefimizdir diye bir yazı yazıldı.
Alman nazilerinin lafıdır o. Alman nazilerinin kasaturalarına yazdıkları yazıdır.
Evet, kasaturalarına falan yazarlar. Evet.
Yani iyice faşist olduk.
Hı?
Faşist bir ordumuz oldu o zaman. Böyle bir iddiayla. Milletten de ayrıca sadakat bekliyor. Halbuki şu, anlamamız gereken şu. Bu kurumların hiçbiri Allah vergisi değil. Her kurumun bir amacı var, varlık sebebi var. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'nün görevi Türkiye'deki arazilerin, arsaların her neyse kime ait olduğunu, kadastrosunu çıkartmak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi de bu ülkeyi dışarıdan gelen düşmanlara karşı korumak. Koruyamıyorsa, bu konuda bir zaafı varsa veya asli görevinden uzaklaşıp başka işlerle uğraşıyorsa değiştirirsiniz. Tapu Kadastro Kurumu'nu kapatıp yerine yeni bir kurum oluşturmakla Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bu kadar radikal bir değişikliğe gitmek mantık itibariyle fark etmez. Önemli olan ülkenin çıkarlarıdır, önemli olan milletin âli menfaatleridir, önemli olan devletin bekasıdır. Ölçümüz budur. Bu ölçüye uyuyorsa amenna, uymuyorsa değiştirirsiniz. Ve ben bir tabuyu, özellikle bazı tabuları da yıkmak, sarsmak gerekiyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hiçbir şekilde eleştirilemez, hiçbir şekilde tartışma konusu yapılamaz bir kurum olarak algılanmasına karşı söylüyorum.
Hiç böyle bir tabu yok. Hele hele son 3-5 yılda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yönelik gayet ciddi eleştiriler getirilebiliyor. Bu programda da dahil olmak üzere getirilebiliyor. Yani bu belki 5 yıl öncesine kadar doğru olabilirdi söylediğiniz ama
Orduya sadakat şerefimizden bugüne gelmemiz epeyce bir zaman aldı.
bugün itibariyle söylüyorum.
Evet, yani sonuç itibariyle kutsal bir kurumdan bahsetmiyoruz. Söylediğim bu, kutsal değil ordu.
Kutsal olmadığı için zaten bütün bunları söyleyebilirim. Fakat soru hala havada, kusura bakmayın. Bunu söylemekle kağıttan kaplan demek arasındaki fark ne?
Şimdi kağıttan kaplana gelelim. Kağıttan kaplan farklı bir jargon, farklı bir
Tamam, Marksist jargondan başlayacaksınız siz şimdi muhtemelen.
Maocu jargon. Bakın, kağıttan kaplanın ifade ettiği bir şey var. İşte devlet iktidarı, devlet gücü, halk üzerinde yürüttüğü zor, çok iri görünür, çok devasa görünür, çok korkutucu görünür ama içi boştur, içinde hiçbir şey yoktur. Benim bahsettiğim böyle bir şey değil. Zaten doğrudan doğruya Türk Silahlı Kuvvetleri'nin savaşma kabiliyetiyle alakalı bir iddia da değildir. Kağıttan kaplan ifadesi. Halkı korkutan ama o korku veren hali kof olan, içi boş olan bir kurumdan bahsediyorsunuz kağıttan kaplan dediğiniz zaman. Ben de kendi yazımda kağıttan kaplan gibi dedim.
Tamam. Peki halkın hukukunu ve devletin bekasını koruyamayacak hale gelmiş olduğunu söylediğiniz yapı böyle bir yapı değil midir?
Mevcut Şimdi bunu siz kağıttan kaplan ibaresiyle karşılamak ayrı bir şey. Meşruiyetini kaybetmek, halkın demokratik yönetimde egemenliğini, iradesini tecelli ettirmesine engel olmak, tasallutta bulunmak, halkın egemenlik hakkını gasp etmek, silahla gasp etmek, bu tür şeyleri söylemekle kağıttan kaplan içi bomboş bir kurum olduğunu söylemek farklı şeyler. Bakın, değişime direnen, güvenlik zafiyetleri taşıyan, ülkenin güvenliğiyle ilgili zafiyetler taşıyan bir ordudan bahsetmekle kağıttan kaplandan bahsetmek de farklı şeyler. Sonuç itibariyle bir